Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün 18 Haziran Pazar günü. Saat 8'i 20-25 geçiyor. Çocuklar uyuyorlar ilk uykularını. Hatta uyanmak üzereler. Bugün biraz erken başladık. Saat 6'da uyandı bizimkiler. Bir 10-15 dakika böyle denedim tekrar uyutmayı. Sonra dedim ki hani bunlar uyumayacaklar. O zaman başlayalım güne. O yüzden ilk uykularını da geçtiler. Daha erken geçtiler. Muhammed de <laughs> şimdi salonda uyuyor. Ben de orada hazırlandım. Bir sürede video çekmiyordum. Neler oldu size şimdi hızlıca anlatmaya çalışacağım. Şöyle çocuklara aşı oldular. Sonra ben hasta oldum. Böyle şimdi aslında bu hafta tekrar aşı olacaklar. Umarım tekrar ateşlenmezler. Neyse yani böyle biraz böyle şey yoğun bir zamandı. Bir de sanırım şu an oluşumlar haftası diye geçiyor sanırım. 19. hafta atağındalar. Yani bizimkiler prematüre olduğu için 40'ı tamamlayarak hesaplamam gerekiyor. Bu oluşumlar haftası 2 hafta kadar sürebilirmiş. Gerçekten böyle farklı şeyler oluyor. Geceleri, gündüzleri vesaire. Sanırım atak haftasındalar. O yüzden birazcık zor geçti son bir hafta 10 gün. Önce aşılarından bahsedeyim. Çocuklar aynı anda 3 aşı oldular. Rota'nın ikincisi oldu. Ve şu iki özel menenjit aşısını vurdurduk. Bir tanesi böyle çok ağır değildi ama bir tanesi ağır bir ağır bir aşı olduğunu söyledi doktor. O yüzden aşı yapar yapmaz ilk Calpol verildi. Sonraki 24 saat içinde de biz verdik 6 saatte bir. Yani ateşleri hani vardı ama sonra problem olmadı, yani azaldı. Toparlayarak düzeldiler. Sonra ben hasta <laughs> oldum. Mastit oldum. İlk başta üşüttüm sandım ama mastit olmuşum. Diğer belirtileri de fark edince bu sefer farklı çözüm yollarına gittim. Doktora gitmedim ama ilk gün Muhammed evde kaldı. Sonra yani ertesi gün işe gitmesi gerekiyordu. Evde kaldı yani ama evden çalıştı. Hem evden çalıştı hem çocuklara baktı hem bana baktı. Biraz zor oldu. Ertesi gün de işe gidecekti yani. Ben de annemi çağırdım. <laughs> Dedim bir iki gün iyileşirim ama iyileşince de görüşmüş takılmış oluruz, güzel olur falan diye düşündüm. O da buradan Bolu'ya ablamın yanına geçebilir ya da direkt Ankara'ya dönebilir. Tam belli değil.
Öyle annemi çağırdım. O gece annem geldi. İşte ilk geldiği gün, ertesi gün yine biraz hasta gibiydim. Ama sonra toparladım. Şimdi iyiyim. Şimdi güzel böyle birlikte vakit geçiriyoruz. O da çocukları çok özlediğini söyledi zaten. Güzel oldu. Ben de çok özlemişim annemi. Aslında böyle hep hasta olunca annem gelmiş gibi oluyor. Dedim ki yani niye böyle yapıyoruz? Normal plan program niye yapmıyoruz? Böyle bir iki ayda bir hafta görüşebiliriz aslında. Hani alışkanlıkla ilgili sanırım. Bundan sonra deneyeceğim yani öyle bir şeyler. Hem çocuklarla ilgilenmeye de bir ara gibi oldu. Güzel oldu. Destek veriyor çünkü her şeye. Başka anlatacağım bu süreçle ilgili başka bir şey yok. Bugün Babalar Günü. Muhammed'e iki tane hediye aldım. Bir tane yaptırdım, bir tanesini aldım. Onu da böyle videoya çektim. Şimdi eklerim. Şey yaptım. Çocuklarla olan ilk zamanlarda çekilmiş bir fotoğrafı var. İkisi de çok küçük, kucağındalar böyle. Koltukta oturduğu bir fotoğraf. Benim zaten arka planımda o vardı uzun zamandır. Çünkü çok seviyorum o fotoğrafı. Onu bir tişörte bastırdım. Şöyle yan tarafa bastırdım. Hani böyle direkt önde değil de daha farklı olsun diye. Biraz böyle sketch efekti yaptık. Siyah beyaz bir şekilde yan tarafa bastık. Onun da yani açtığım videosunu ekleyeceğim. Bir de hani o böyle manevi bir hediye gibi oldu. Bir de gerçekten işine yarayacak bir şey almak istedim. Uzun zamandır konuştuğumuz <laughs> yastık. Yastık aldım. Evet, uyku yastığı. Bu boyun ağrısı işte rahat uyuyamama vesaire o tarz şikayetler yani hepimizde var. Sizlerde de vardır. Biz sürekli gidip yastık bakıp almadan geri çıkıyorduk. Ben de en son dedim ki ben yastığı bugün alacağım. İşte Babalar Günü için güzel bir hediye. Yani istemezse de iade eder ya da değiştirir diye düşündüm. Bir konu daha var. Evet, bugün benim için asıl önemli olan şey saçlarımı yaptıracağım. Evet, uzun zamandır yani en son 1,5 yıl önce falan saçlarıma ombre yaptırmıştım. Ondan sonra ombre zaten çok uzun süre gidiyor. Uzaya uzaya uçlarına ala ala azalmışlardı. Çok az şuralarımdaki saçlarımda birazcık kaldı. Çünkü kökten itibaren yapıldığı için yani ön kısımlarından dipten itibaren yapılmıştı. Ben artık karar verdim ki ben yenilik istiyorum. Hem de böyle tatile çıkmadan bir farklılık olur diye düşündüm. Bugün saçlarımı yaptıracağım ama hiç bilmediğim bir yere gidiyorum. Burada bir tane arkadaşım uzun zamandır oraya gidiyormuş, memnunmuş hani birçok şeyinden. Kestirme, boyatma, protez tırnak vesaire genel olarak memnunum dedi. Ama tabii ki de saç işi biraz sürpriz. Hele sarı bayağı bir sürpriz. Ama şeye güveniyorum. Saçımın yani şu kısımlarda hiç boya yok. Hatta yani hiçbir yerinde boya yok gibi bir şey. O yüzden bence istediğim rengi gayet de hani erişebiliriz, ulaşabiliriz. Şu an ne kadar da güzel duruyor <laughs> saçlarım. Genelde asla böyle değil. Hele dışarı çıkarken korkunç oluyorlar. Yani şöyle şunu gösterecektim. Şuralarda yani çok az var.
Onun da çok etki edeceğini zannetmiyorum. Genel anlamda boyasız zaten saçlarım. O yüzden bence istediğim tonu yapabilir. Zaten illa şu ton olsun diye bir düşüncem yok açıkçası. Sadece soğuk bir renk istiyorum ve yoğun bir sarı istiyorum. Çünkü uzun bir süre gitmesini istiyorum. Bakalım, bugün bayağı uzun bir süre kuaförde olacağım. O yüzden annemle ve Muhammed'le, aslında annemin gelmesi de güzel oldu. Muhammed'e destek verecek. Çünkü uzun bir işlem yani. Önden ben gideceğim kuaföre. Sonra onlar o tarafa yakın bir yerde zaten. Sonra onlar dışarı çıkacaklar. Ben ilk başta bir emzireceğim onları. Onlar biraz gezecekler. Aradan yine biraz zaman geçip tekrar acıktıklarına tekrar emzireceğim. Sonraki acıkmaya da inşallah bitmiş olur. Yani işlem, <laughs> bilmiyorum. Bambaşka çok güzel bir gelişme var. Yalnız bir sürü haber birikmiş ve ben hiçbirinin vlogunu çekemedim. Yani cuma vlog çekmeye çalıştım. Bunları yaparken, Muhammed'in hediyelerini hazırlarken çekemedim. Çünkü sadece koşturmakla geçti. Dün video çekmeye çalıştım. Dün de çekemedim. Yine koşturmakla geçti. Dün şöyle güzel bir an yaşadık. Burcu Cuma günü doğum yaptı. Evet, minik Nil Güliz dünyaya gözlerini açtı. Biz Cuma günü gidemedik çünkü yani şey oldu, çocukların uykuları vesaire biraz sıkıntılıydı. Zaten Muhammed akşam geldi. Gidemedik. Anneme de hani ağlar vesaire sıkıntı olur diye akşam bırakmak istemedik. Zaten Burcu da yorgundur, dinlenir diye. Kısacası dün sabah gittik. Ya çok tatlı, çok güzel, böyle boncuk gibi bir bebek. Yani Allah böyle sağlıklı uzun ömür versin inşallah. Çok tatlı, onları görmeye gittik işte. Burcu da iyiydi. Burcu çok iyi gözüküyordu. Onları zaten özlemişim. Onları görmek de iyi geldi. Yani taze baba Gürkan ve taze anne Burcu güzel oldu. Öyle onlar görüştük. Bizim bebetolar da Nil'le tanıştılar. Yani böyle güzel, tatlıydı. Ya orada tabii ki de hani şey çekmedim, video çekmedim ama dünü böyle vlog çekecektim. Onu da hani yapamayınca bugün böyle hepsini haberler gibi anlatıyorum. İnşallah böyle biraz büyüsün, toparlansın. Nil'i de videolarda görürsünüz. Zaten Nil'i görünce bizimkiler kocaman geldi gözümüze. Yani bunlar ne kadar büyümüşler ya falan dedik. Güzel ama yani tatlı, gittikçe büyüyoruz yani. Bir sürü bebiş de oldu etrafımız. Öyle keyifli günler geçti. Bakalım bugün akşamında da umarım keyifli olurum saçımdan dolayı. Öyle genel anlamda bu şekil. Şimdi herkes uyuyorken çamaşır ve kurutmaya tabii ki de çamaşır attım. <laughs> Bulaşık makinesi dolu, onu boşaltacağım. Genel durumlar bunlar. Aslında böyle ben size her şeyi hani anlatıyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizlerin günleri nasıl geçiyor? Yani hepinizin bir koşturması var. Merak ediyorum aslında. Hani kimler izliyor? Hayatınızda neler oluyor? Merak ediyorum gerçekten. Hani karşılıklı oturup sohbet etmek isterim. Aslında böyle mesajlara falan hani nasıl gittiğini, hayatın nasıl olduğunu, gündelik düzeninizin nasıl olduğunu yazsanız böyle çok güzel olur. Çok hoşuma gider. Okurken de çok keyif alırım. Fırsatınız olursa yazarsanız ben de çok sevinirim. Öyle. Ben şimdi bulaşık makinesini boşaltacağım.
Evet, uyandılar. Oğluş. Bora. Şşt, şşt, şşt.
Uyuyorum oğlum, niye bakıyorum ben?
Sana bakmıyor, bize bakıyor.
Şu an size bakıyorum. Az önce beni izledim.
Oğlum. Oğlum.
Gerçekten doğru mu diyor bu ünlü markanın diyor girişine diyor patron mu oturuyor diyor.
Oğlum hep saçını çektik ya. Ay şöyle çık ya bir yüzünü görelim ya. Bir yüzünü görelim ya. Sen ne kadar mahallesin.
Dur, bu bana yapıyor, ben de bunu yapıyorum böyle. Bak bak.
Videoyu çek.
İkisi de mi çekiyorsun?
Selam. Evet. Aşkım.
Allah. Babamı çek. Video mu çekiyorsunuz?
Bacık bacık Bora. Bacık bacık Bora. Oğlum niye bu kadar şaşırdın? Niye bu kadar şaşırdın?
Tatile ne zaman gidiyoruz Ege?
Ben de şöyle şimdi kendi usulümce bir mısır unlu kahvaltılık hazırladım. Buna muhlama ya da kuymak demiyorum çünkü <laughs> kimse böyle yapmıyor, yani bu şekilde değil. Ben beyaz peynir koyuyorum. Biraz daha bu muhlamalık peyniri de biraz az koyuyorum. Daha böyle ekmekle değil de unu fazla olduğu için böyle kaşıkla yenen bir şey gibi oluyor. Öyle seviyorum. Yani diğerini de seviyorum da böyle de seviyorum. Bir de yumurta kıracağım şimdi. Onu çırpıyorum. Pişireceğim daha doğrusu. Kırdım, çırpıyorum. Öyle. İkisi de hem doyurucu olur hem de besleyici olur. Çünkü kesin ben orada çılgınca acıkacağım. Bir de onu düşüneyim.
Şey, terlemişler çocuklar. Hele bunun.
Ege'nin mi?
Evet.
Ege çok terliyor ya, evet.
Islak ıslak. Gel.
Evet, biz çıktık. Evet, bu saçlarla son videom olabilir. Ama kuaförde de çekerim. <laughs> Nedense bu sefer çok heyecanlandım. Diğerlerine de heyecanlanmış mıyım hatırlamıyorum ama bu sefer çok hevesliyim. Sanki böyle hayatımda çok fazla şey değiştirecekmiş gibi, o reklamlardaki gibi hissediyorum. Ben eve geldim.
Evet, ben de eve geldim.
Getirdiler, pardon.
Bu da eve geldi.
Saçlarım şöyle.
Bora. Tamı tamına anne 6 saat evde yoktun. Senin peşinde gezdik durduk.
6 saat. Evet, ara ara getirdiler. Ben çocukları emzirdim, geri götürdüler. Kaç kez? 2 kez mi yaptık onu? 2 mi 3 mü? 2 kez sanırım getirdiniz.
2 yaptık galiba da.
Saçlarım bu şekil.
3 yapmış olduk.
Ben beğendim. Benim içime sindi. Hoşuma gitti. Ben çok beğendim.
Ben
Çok içime sindi. Çok böyle hani şey oldu.
doğal.
Doğal oldu. Gerçekten doğal oldu.
Natural.
Böyle şey soğuk bir sarı oldu.
Natural.
Güzel. Beğendim. Zaten böyle bir şey istiyordum. Güzel.
Uzun bir süre kullanırım bunu. Bakalım dipleri çıkınca nasıl gözükecek. Ama kullanırım gibi geliyor uzun bir süre.
O ne bana saçmalarım yaptıracağım.
Çocuklar hiçbir tepki vermediler tabii ki de. Şey demiştim hani ben ilk gördüklerinde kameraya mı çeksek falan. Hiç sallamadılar. Annem tavuk sotenin ön hazırlığını yapmıştı. Onun tavuk sote.
Biberli.
Buna bir de köri ekleyeceğim. Biraz da süt eklerim ki güzel harmanlansın diye.
Başkaları ne kadar ilgi gösterse daha.
Evet, saat 7.30 oldu. Biz yemeği çoktan yedik. Çocukları uyuttuk. Ben de şimdi kahve içiyorum. Annem çay içiyor.
Ben de
Şimdi size Muhammed'e aldığım hediyeleri açtığı anın videosunu göstereceğim. Şimdi ekliyorum.
Merak etsene. Bunu da çıkarmak istedim.
Ben ama açıkçası açamadım.
Ne yazdım? En iyi baba yazdı. Yazı yazdım. Oha! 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 Oho oho ho!
Nasıl?
Mükemmel! Oha! Bayıldım. Tut bakayım üstünde.
Ne oldu?
Mehmet'im çok gözüktü.
Ama güzel oldu bence.
Oha! Hacım çok iyiymiş bu.
Bence gayet iyi oldu bebeğim.
Yaratıcı kadınlar yapıyor. İşte ben diyorum 300 param mimar. Bırakın hayatı, anın tadını çıkarın oğlum abi bizim. Oğlum çok iyi be. Güzel baskı var. Kendimi de öpecek misin?
Şimdi şöyle göstereyim. Şu normal yuvarlak yaka, beyaz bir tişört ama yine de yakasını beğendim. Güzel dikiş falan. Şöyle de bir baskı yaptırdım. İşlerle. Burada çok küçük tabii bizimkiler. Ama baskı çok güzel oldu. Yani üzerindeki şu örgünün gerçekten motifi bile belli oluyor. Baksana. Bundaki desen, yani şurada ev resmi falan var baskısı. Çok güzel bastı gerçekten adam. Şansa yani. Yakınlardaki fotoğrafçıydı. Çok güzel oldu. Tişört böyle. Bu da yastığını göstereyim. Şöyle bir kutuda. İçine vakumlayarak koyuyorlar. Yani biz çıkarttıktan sonra ben artık bunun içine koyamam. Büyük bir ihtimalle bir cihaza çekiyorlar havasını. Şöyle ama pratik askılı bir kutusu var. Modelin adı da ne? Modelin adı da Sensitive Visco. Yastığı da şöyle göstereyim. Normal boyutta bir yastık.
Kalınlığı da şöyle. Bence kalınlığı da gayet iyi. Şu kısım biraz daha farklı galiba. Onu ben fark etmemiştim. Dışında normal standart alez var. Şimdi size içini göstereceğim. İçi de şöyle. Bütün yastık boyunca şöyle kanallar var. Hava kanalları diye geçiyor sanırım bu. Bütün komple her kısmında var. Bütün yastık bu şekilde böyle.
Terlemeyi önlüyordur.
Sanırım bu hava kanalları terlemeyi önlüyor. Ama onun haricinde Muhammed ilk deneyimi gayet güzel olduğunu da söyledi. Çok rahat etti. Bakalım tabii uzun vadede belli olur. Böyle şeyler bence ilk anda belli olmuyor, yatak gibi. Hediyeleri bu şekilde.
Değil mi?
Gitme. <laughs> Videoyu sonlandıracağım ama kamerayı açınca böyle saçlarıma bakıyorum. Bu böyle 2-3 gün devam eder. Beğendim ama ya. Evet, istediğim gibi oldu.
Kerata güzel oldu.
Evet, beğendim. Yenilik her zaman iyidir.
Babalar Günü'nde Babalar Günü hediyesi verdim arkadaşlar. Çocuklara bütün gün baktım.
Hayır, babalar gününde ben sana babalar bağırma.
Bütün gün çocuklara bak.
Babalar gününde ben sana babalar günü hediyesi verdim. Çocuklarla nitelikli zaman geçirdim.
Hı. Hanımefendi Babalar Günü hediyesi olarak çocuklarla nitelikli bir vakit geçirmem için kuaför randevusu almış. Ne kadar değerli ve kıymetlisin.
Çok düşünceliyim.
Çok düşüncelisin. Teşekkür ederim.
Evet, ben şimdi bu videoyu burada sonlandırıyorum.
Allah razı olsun.
Umarım keyifle izlemişsinizdir. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.